Değerli dostlar, hepinize merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza tekrar. Lütfen her defasında hatırlatıyorum, kusura bakmayın. İnsanoğlu unutuyor. Lütfen destek olmayı, abone olmayı, abone olmamışsanız arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, link vermeyi, bildirimleri açmayı yeni konulardan haberdar olmak için lütfen unutmayınız. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum ve konumuza başlıyoruz. Mübarek Ramazan ayı gelmek üzere. Çok az kaldı. Biraz Ramazan'la ilgili, aslında Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili, savm ve siyamla ilgili bir dizi sohbet yapmayı planlıyorum. Hadi bu ilki olsun ama bundan önceki sohbetin de bir devamı mahiyetinde sayılabilir bu sohbetim. Nedir? İslam'ın adil bir, Kur'an'ın bir adil sosyoekonomik teorisi olduğunu bundan önceki sohbetlerimizde bir nebze bahsetmiştik. Bu sohbetimizde de Ramazan da geliyor. Bundan da dolayı Ramazan kolisi mi, adil bir düzen mi? Üretilmiş yoksulluk mu Kur'an öngörüyor? Yoksulluğu yönetmeyi mi Kur'an öngörüyor? Çünkü böyle, gelenek böyle, sadaka verir. Önce sen sınırsız zengin ol, sonra da lütfen sofrandan arta kalanlardan, kırıntılardan, cebindeki bozukluklardan da işte fakirlere sadaka ver. Böyle anlıyorlar. Aslında böyle olmadığını Kur'an'ın sosyoekonomik yönden bel kemiği olan ayetleriyle açıklamaya çalışmıştık. Mesela Bakara 219, mesela Nahl 71 gibi ayetlerle bunu anlatmaya çalışmıştık. Yine başka bir ayette içinizde zenginler arasında dolaşan bir meta olmasın ayetiyle bunu vurgulamıştık bu üç ayetle. Şimdi yeni konumuza, yeni konu başlığımız Ramazan kolisi mi, adil düzen mi? Şimdi abdestli kapitalistler hummalı bir faaliyet içerisine girecekler. İçerisinde son derece kalitesiz birkaç kalem şey bulunan makarna, işte bulgur, şeker falan filan koliler hazırlayacaklar ve bununla vicdanlarını rahatlatacaklar. Halktan, toplumdan çaldıkları milyonlarca doları bir Ramazan kolisiyle Allah'ı ve insanları kandırmaya çalışacaklar. Ancak gerçek, dikkatli bir Kur'an mümini bunları kanmaz. Yuhadiun Allah'a vellezine amenu ve ma yahdavuna illa enfusahum ve ma yeş'urun. O münafıklar Allah'ı ve insanları kandırmaya çalışırlar. Oysa ne Allah kanar bunlara ne müminler kanar. Anlatabildim mi?
Bu burada da münafıklığı yanlış. Münafıkla ilgili ayetlerin de üstünü örtmüşler. Münafıkı hiç kimse bilmez diyorlar. Hayır, Allah da bilir, müminler de bilir diyor Kur'an. Kur'an'ı yalanlıyorlar. Kimse bilemez. Peygamber Efendimiz de bilmedi. Efendim mesela bir sahabeye sadece ismini vermişti münafıkların. Hazreti Ömer de onu sıkıştırıp duruyordu. Ben de var mıyım o münafık listesinde? Böyle bir saçmalık olamaz. Böyle bir şey yok. Uydurma şeyler bunlar. Çünkü Kur'an diyor ki o münafıklar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Ama ne müminler aldanır ne Allah. Allah zaten aldanmaz. Soru şu. Kur'an yardım paketine muhtaç edilmiş pasif yoksullar mı üretmek ister? Yoksa yoksulluğu doğuran sistemi dönüştürmeyi mi öngörür, emreder? Cevap net. Kur'an yoksulluğu yönetmez. Yoksulluğu doğuran zulmü hedef alır. Direkt Kur'an'ın Mekki ayetleri direkt oligarşik, zalim, Mekke müşrik düzenini direkt hedef almıştır. Bütün böyle müşrik, zalim, zorba düzenler Kur'an'ın hedefindedir. Ama Kur'an'ı bilmeyen geleneksel Müslümanların hedefinde değildir. Hatta bu Kur'ansız bir Müslümanlık, uydurulmuş bir din sahibi olan geleneksel Müslümanlar böyle düzenlerin gönüllü köleleridir. Aynen Kur'an'da belirtilen Firavun kavmini aşağıladı ama onlar ona itaat etmeye devam ettiler der Kur'an. Bir, Kur'an'ın fakir tasavvuru. Yardım nesnesi mi, hak sahibi bir özne mi? Kur'an'da ezilmiş olan kesim, fakirler, miskinler, esirler, tutsaklar, zayıf ailelerin çocukları, Allah Resulü Nebi Aleyhisselam'ın etrafında toplanan, bunlar toplandı. Kodamanların işine gelmiyordu Kur'an'ın mesajı. Kur'an'da fakir romantize edilmez. Fakirlik kutsanmaz. Şu televizyon ekranlarındaki münafık din anlatan münafık dinbazların, din tüccarının fakirliği kutsaması, fakirlik işte çok kıymetlidir. Fakirler zenginlerden 500 sene önce cennete girecekler. Cennette 500 kapı açılacak. Hangisinden girersen gir. Ulan gerizekalı münafık. Bir kapı olsa yeter zengin diyor. Bununla mı kandırıyorsun fakiri? Efendime söyleyeyim, bununla kandırırlar. Siz sabredin, cennette mükafatını alacaksınız. Hele şimdi biz kodamanlar yiyelim de siz sabredin, cennette mükafatınızı alacaksınız. Cennette bir kahvaltı 70 ton olacak. Efendim sınırsız huri verilecek. 70 bin odalı olacak her şeyiniz, villanız cennette. Her birisine 70 bin huri olacak. Ya böyle saçma sapan şeyler. O avuturlar yani. Eğer bunun doğru olduğuna inansalar fakirleri cennete bile sokmazlardı. <laughs> Der bir düşünür.
Bir Kur'an'ın fakir tasavvuru dedik. Devam ediyoruz. Servetin dolaşımı ilkesi. Kur'an servet hakkında ne diyor? Şunu diyor. Keyla yekûne dûleten beynel agniyâi minkum. Ta ki o mal, servet, kapital, sermaye, mal, mülk, varlık içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet meta olmasın. Topluma yaygınlaşsın der Kur'an bir defa. Bu direktif bütün müminlere ve Müslümanım diyen bütün yöneticilere. Ama nerede? Daha çok gelir adaleti uçurumunu bozdular muhafazakarlar, Müslümanım diyenler. Kur'an 59:7, 59. sure 7. ayet. Bu ayet açık bir servet yoğunlaşması eleştirisidir. Bu modern ekonomi literatüründe yani Türkçe telaffuz edersek wealth concentration. Wealth, mal, mülk, varlık demektir. Concentration de bir merkezde temerküz etmesi. Belli kişiler arasında dolaşıp durması problemidir. Yani Kur'an'ın bu dediğini modern iktisat da söylüyor. Onu demek istiyorum. Kur'an servetin oligarklaşmasına karşıdır. Kur'an hemen Mekke ayetlerde oligarkları hedef alır. Oligark. O lanetlediği adamlar o oligarklardır. Yoksulluğun sebebi sosyal duyarsızlık. Yetimi itip kakar, yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Böyle bir görevim yok der. Hani kafirler gibi düşünür adı Müslüman olan münafıklar. Kur'an'ın 107. sure 1. 3. ayeti. Yani Maun suresi. Burada bireysel yardım değil, toplumsal motivasyon eksikliği eleştiriliyor. Toplumsal olarak böyledirler yani bunlar. Fakirin lehine bir düzenlemeye yanaşmazlar yani. Şuraya bak ya, 3 senedir cıngır cıngır ağlatıyorlar şeyi ya, emekliyi ya. Ya emeklinin hakkı olan, annesinin ak sütü gibi hakkı olan neydi o? Ne zammıydı o? İsmi aklıma gelmedi. Yani herkese eşit miktarda veriyorlar ya. Onu memura verdiler, emekliye vermediler. Vermediler, vermemiz de gerekir dediler. 3 senedir vermiyor. Seyyanen zam. Vermiyor. Ve emeklinin maaşından biraz daha çalmak için, maaşından Kasım Aralık enflasyonu %1'in altında gösterdiler. Ocak enflasyonu %5'e yakın çıkardılar. Ya bir ayda ne oldu da Aralık'la Ocak arasında ne fark var yani kış ayı?
Nasıl oluyor da birinde efendim ne kadar fark var biliyor musun Aralık'la Ocak enflasyon arasında? Yüzde 545. Ya bu bir felaket demektir. Yani bunu nasıl izah ediyorsunuz? Bir ayda %145. Ne? Yüzde 545. Yüzde 545 artar mı ya bir ayda enflasyon? Yani 0,87 iken 4,88 mi oldu? Yani yuvarlarsanız 1 iken 5 oldu, değil mi? 5'ten de fazla yani aradaki uçurum. Bu yalan yani. Yani devletin bir kurumu yalan söyler mi? Ayıp ya bir kere. Sistem eleştirisi. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Yani emek. Biliyorsunuz kapitalizm ve sosyalizm emek sermaye çelişkisi üzerine kuruludur. Sosyalizm emeği savunur, kapitalizm sermayeyi savunur. İslam ise ikisine de bir sınır koyar yani. Orta yoldur yani. Ne sermayeyi kötüler, ne emeğin hakkını görmezden gelir. İkisini de korur. Öyle sınırsız zenginleşmeyi engeller. İhtiyaçtan fazlasını toplumun uhdesine tutun der. Eğer müminler iseniz, yoksa zaten kapitalistsin. Yani namaz kılman seni kurtarmaz. Kur'an 53. sure 39. ayet insan için وَلَيْسَ لِلْاِنْسَانَ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için çalıştığından başka hiçbir şey yoktur. Bu hem manevi yönden yani şey falan da reddeder. Kimse kimsenin günahını yüklenmez. Kimse kimseye şefaat edemez. Herkes ne götürmüşse ahirete onunla yargılanır. Manevi yönden de bu böyledir. Manevi sevaplar yönünden de böyledir. Dünyevi varlıklar yönünden de böyledir. Ne kadar çalışmışsan o kadar kazanacaksın. Adil bir düzen bunu gerektirir. Ama bir kısmı hiç çalışmadan milleti sömürerek bilmem ne diyor, huzur hakkı diyor. Huzur hakkı ne ya? O iktidarın yandaşları saray çevresinin her birisi bilmem kaç tane bankanın bilmem Çaykur'un, şuran, buranın yönetim kuruluna, Türk Hava Yolları'nın yönetim kurulu üyesidir. Hiç gitmez de yani huzur hakkı, orada bulunma hakkı derler. İnanılmaz. Efendim 5-10 maaş alıyorlar. Böyle pişkin pişkin sırıtarak der ki ben maaş almıyorum ki huzur hakkı alıyorum. Ne fark eder? Adı ne olursa olsun. Yani sen benim aldığımın 100 katı maaş alıyorsun. Kur'an bunu söyler 53. sure 39. ayetinde. Her insan için çalışması vardır. Yani böyle olmalıdır aynı anlamındadır aynı zamanda bu. Bu ayet emek karşılık dengesini temel alır. Kur'an'da üretmeden tüketen aristokrat yapı meşru değildir. Hırsızdır bunlar. Hiçbir şey üretmeden tüketme hakkı veriyorsun adama. Bundan büyük hırsızlık olamaz. Bir gecede spekülatif artışlarla adamın Cebindeki, kasasındaki, yastık altındaki ya da bankasındaki para %20-30. Geçenlerde altın ve gümüş %40, %50'ye yakın değer kaybetti. Ya en sağlam şey altın ve gümüştür biliyor musunuz? Ekonomide en sağlam liman, en güvenilir liman. Bunu bile çalıyorlar. Bir gecede hem de. Bir gecede. Onların mallarında isteyen ve mahrum için bir hak vardır. Hak vardır diyor, hak. Lütuf değildir. Fakirin hakkını vermek lütuf değildir. Onun hakkıdır. Ondan çalmışsın. Onu geri vereceksin ey kapitalist, abdestli veya abdestsiz. Kur'an 51:19 bunu söyler. Onların mallarında, yani zenginlerin mallarında mahrum için bir hak vardır. Mahrum ne demek? O haklardan sen mahrum ettin onu. Sen çaldın onun hakkını. Geri vereceksin. Bu devrimci bir manifestodur. Fakir yardım alan değil, hakkını alan kişidir İslam'da, Kur'an'da. 2. Kur'an'ın sosyoekonomik paradigması. Kur'an 3 temel eksende ekonomik model kurar. A. Mülkiyet var ama mutlak değil. Mülk Allah'ındır. Sen bir emanetçisin. Allah'ın size verdiği maldan harcayın der Kur'an. Verir ama sınava çeker seni. Bakalım, bakalım harcıyor musun Allah'ın verdiği maldan? 57:7. Mülkiyet var ama mülkiyetin kaynağı ilahidir. Yani emanet anlayışı vardır. Bu kapitalizmin mutlak mülkiyet anlayışına aykırıdır. Burada yollar ayrılır. Ya kapitalistsin ya Müslümansın. İkisi birden olmaz. B. Faiz, riba yasağı. Allah ribayı mahveder. Kur'an Bakara 276. Faiz sermayenin risksiz çoğalmasıdır. Hiçbir riske girmeden sırt üstü yat, para para, para kazansın. Kur'an sermayenin emeksiz büyümesine karşıdır. C. Biriktirme eleştirisi. Kenz. Kur'an'ın başı başına lanetlediği bir şeydir. İsterse helal olsun. Biriktiremezsin. Biriktirip biriktirip geberip gidemezsin. Böyle bir hakkın yok. Altın ve gümüşü yığıp da Allah yolunda harcamayanlar. Tövbe suresi 34. Ne şiddetli eleştirilir, ne şiddetli tehditler var. O biriktirdikleri cehennem azabında kızdırılıp alınlar, böğürler, yanları, sırtları dağlanacak diyor. Bundan büyük bir tehdit olur mu ya? Bu finansallaşmış stok ekonomisine karşı ahlaki müdahaledir. Biriktiremezsin kardeşim. Biriktirilen servet toplumdan çalınmış olan servettir. Atıl olan, atıl koyamazsın. İslam ekonomisi, gerçek İslam ekonomisi, Kur'an ekonomisi diyelim.
Ekip biçilmeyen arazileri bile onun elinden alır, ekip biçene verir. Modern sosyoekonomik düşüncelerde de vardır bu. Yani devletimiz de bir zaman yapmıştır toprak reformu adı altında. Kapitalizm artıları şunlardır. Girişim özgürlüğü vardır. Komünizmdeki gibi mal kıtlığı olmaz. Herkes müteşebbis hürriyeti vardır herkesin. Dolayısıyla herkes üretir. Üretim motivasyonu vardır. Yani hepten de her şey kötü değil. Eksileri de şunlardır. Servet yoğunlaşması yapar. Faiz merkezli sistemi vardır. Dolayısıyla para para kazanır. Zengin daha zengin sürekli, fakir daha çok fakir olur. Hele buna bir de abdest mühürü bastın mı abdestli kapitalizm zamanında, bunların zamanında daha kötü oldu durum. Tüketim kültürü vardır. Kur'an kapitalizm üretim dinamizmini reddetmez. Kapitalizmin serbest piyasa ekonomisi reddetmez. Ancak faiz, tekelleşme ve servet birikimi modelini reddeder. Sosyalizm artıları şudur. Servet dağılımı hassasiyeti vardır. En azından bir sosyal adalet gözetir. Yani Küba'da, Castro'nun Küba'sında toprağı bol olsun. Yani yoksullukta da olsa bir eşitlik vardır. Herkesin bir barınağı vardır. Gelecek endişesi yoktur. En azından böyle bir düzen kurmuş yani. Varlık olsa onu da eşit dağıtırlar yani. Bir ambargo altındadır. Amerika ambargo koyuyor. Küçücük bir ada ülkesi yani. Venezuela Amerika'nın kontrolüne geçince iyice işi zorlaştı. Küba'lı zavallı Küba vatandaşlarının. Allah yardımcılar olsun. Eşitlik vurgusu iyi yönleri. Eksileri ise mülkiyetin kolektifleştirilmesi. Yani mülk halkındır der ama şeyde pratikte Politbüro'nundur, Komünist Partisi'nindir, iktidarındır, devletindir yani. Motivasyon kaybı vardır. İnsanlar çalışmaz. Sovyetler döneminde anlatıyorlar. Gidiyorsun bakkal dükkanında oturan adam miskin miskin oturur. Hiçbir inovasyon yapmaz. Hiçbir yenilik yapmaz. Niye? Memurdur yani, bana nedir? Satış yapırsa da yapılmasa da ben maaşımı alıyorum der. Devletin aşırı merkezi gücü, bu yanlıştır. Yanlışları bunlardır. Komünizmin, sosyalizmin. Kur'an sosyal adaleti savunur ama mülkiyeti tamamen ortadan kaldırmaz. İnsanların mülk edinme hakkı olduğu için motivasyonlarını kırmaz Kur'an. Ama kapitalist gibi böyle karunlaşmasını engeller. Bir sürü engeller koyar. Allah için çalıştır, ahiret için çalıştır. Dünyada yığıp Karun gibi geberip gitme der. Bunun hiçbir anlamı yok der. Bunu tehdit eder yani böyle mal biriktirmeye cehennem tehdidiyle mukabele eder ve İslam, Müslüman yöneticiler de buna müdahale eder. Kur'an modelinin üstünlüğü nerede?
Alan kapitalizm, sosyalizm, Kur'an. Dün ne dedi Merkez Bankası Başkanı? Efendim halkın yastık altında 600 milyar dolarlık altını var. Ya bilmiyorum, abartı mı? Devlet böyle bir araştırma mı yapmış? Bilmiyorum, onu ona sormak lazım. Bunun gözünü buna dikmişler. Senelerdir bunu konuşuyorlar zaten. Yastık altını verin bize devlete. Ve güvenmiyor vatandaş, vermiyor. Verdiklerine ne yaptın yani? Bizim primlerimizin üzerine yattın, emekli aç bıraktın. Sana verdik. 43 sene ben prim ödedim. Ne oldu? Şu anda kuşa çevirdin maaşımı. Niye bir vatandaş altını niye getirsin sana versin? Ona ne güvence vereceksin? Ben daha kolayını göstereyim size. 600 milyar dolar vatandaşta para olduğu bilmiyorum. Devlet böyle iddia ediyor, Merkez Bankası Başkanı. Ben daha kolayını söyleyeyim sana. Sarayın çevresinde 15 zengin üzerinde 600 milyar dolardan daha fazla para var. Sadece Binali'de 30-40 milyar dolar olduğunu söylüyorlar. Bunlardan alın. Bunlara devlet bir maaş bağlasın. Hiçbir lüksünü eksik tutmasın. Torunları ölünceye kadar 7 ceddini devlet garanti altına alsın. Bu milyar dolarları getirsinler, hazineye koysunlar. Devlet kurtulur, ülke kurtulur. Niye yani kaç milyon Türkiye son nüfus sayımında? 86 milyon. 86 milyonun yastığının kadınların boynunu mu, koynundan altınlarını mı alacaksınız? Bu saçma sapan. Bu dünyada hiçbir zaman başarılmamıştır. İmam Şafii bile kadınların zinetine zekat düşmez. Gidip kadınların gerdanına mı bakacağız der. İmam Şafii, Şafii'de rahimahullah. Ben böyle mezhep ulemasına saygı duyarım yani. Allah rahmet eylesin. Güzel de bir tespit yani. Kadınların ne kadar olursa olsun isterse 5 kilo altın taksın. Buna zekat vergi yoktur der İmam Şafii. Anlatabildim mi? Şimdi ne diyor Merkez Bankası Başkanı? 600 milyar dolarlık altın var. Ne yapacaksınız? Gidip yastık altına, dedektörle yastık altına mı bakacaksınız insanların? Niye? Saray çevresindeki o sizin zengin ettiniz. Üstelik siz onları zengin ettiniz. Onların vergilerini affettiniz. Milyarlarca dolar. Onlara adrese teslim ihale verdiniz. Şimdi onların yardım etme zamanı. Bu toplumdan çaldığınız malı geri getirin de gücünüz yetmiyor mu devlet olarak onlara? He? Yurt dışına mı kaçırdılar? Geri getiremiyor musunuz? Bir varlık vergisi kanunu koyun. Nereden aldın bu kadar parayı deyin? He? Nereden bulduğun kanunu getirin. Alın elinden. Alırsın, istersen alırsın yani. Devletin kahhar gücü vardır. Vallahi devletin gücü bunu yet ama sen 65 ne kadar 17 milyon emekliye 1 milyar dolar veremiyorsun. Ama sarayın bir tek zenginine 1 milyar dolar veriyorsun. Bu nasıl bir adalet ya? Ama nasıl Müslümanım diyorsunuz yani? Allah'ın huzuruna nasıl çıkacaksınız? Kapitalizmde mülkiyet.
Mutlak oligarklara aittir. Faiz meşrudur. Servet dolaşımı kısıtlıdır. Zenginler arasında dolaşır. Piyasa ekonomisi vardır. Tamam. Komünizmde devlete aittir her şey. Devlet belirler. Her iki sistemde de yoksulluk vardır. Yoksulluk yan üründür. Sistem hatası vardır. Zulüm göstergesi vardır. Kuvveti üstün tutan iki sistemdir. Ya devlet kuvvetini üstün tutar, sosyalizm, komünizm olur ya da o sermayedar oligarkları üstün tutar, kapitalizm olur. İki sistemde de halka bir şey yoktur. Ama Kur'an servetin yaygınlaşmasını ister. Her şeyin, enfalin, yani varlıkların Allah'ın ve Resulüne ait, yani topluma ait olduğunu söyler. Allah ve Resulü zaten Allah münezzehtir. Resulü de hiçbir şey bırakmamıştır geriye miras olarak. Bunun anlamı toplumundur der Kur'an. Böyle bir sosyoekonomik düzen, adil bir düzen kuracaksınız der Kur'an. Kur'an'da ahlaki artı hukuki bir düzen vardır. Sadece hukuk ahlak üretmez. Aynı zamanda ahlaki olması lazım. Motivasyon yok edilemez. Teşebbüs hürriyeti vardır kişinin ama kar vardır. Ama en büyük kar Allah'ın rızasını kazanıp cenneti hak etmektir. Onun için ihtiyaçtan fazlasını toplumun uhdesinde tutacak, infak edecek der Kur'an. Kolektif eşitlik vardır. Takva artı adalet vardır. Kur'an hem üretimi hem de adaleti birlikte ister. 5. Dünyadaki meşhur düşünürlerin görüşleri. Karl Marx. Marx kapitalizmin sermaye birikimi ve sömürü ürettiğini savunur. Kur'an'da servetin tek elde toplanmasına karşıdır. Kur'an da karşıdır. Bu yönden sosyalizm Kur'an'a kapitalizminden daha çok benzer. Fakat Marx dini afyon görürken Kur'an dini sosyal devrim zemini yapar. Ama Marx Kur'an'la tanışmamıştır benim tahminim yani. Kur'an'la tanışsa Kur'an'ın dinine afyon demez, devrimci der. Hatta bir düşünür demiş yani Japonya'da Yaşar Nuri Hoca anlatınca Kur'an'ı bir düşünür demiş ki vallahi Karl Marx'ın bu anlattığınız Kur'an hakikatlerinden haber olsa Kapitali yazmazdı, gerek duymazdı demiştir bir Japon düşünür. Adam Smith kapitalizmin kurucusudur. Smith serbest piyasanın görünmez elini savunur. Ancak Smith'in ahlak kitabı olan The Theory of Moral Sentiments'te vicdan temelli ekonomi vardır. Demek ki sonraki kapitalistler daha da kötü olmuş yani. Adam Smith'te de bir vicdan varmış yani. Kur'an'ın yaklaşımı daha çok ahlak merkezlidir fakat kontrolsüz piyasaya izin vermez.
Thomas Piketty modern çağda servet eşitsizliğinin arttığını istatistiklerle göstermiştir. Kur'an'ın 59. sure 7. ayeti ilkesi olan servet belli kişiler arasında dolaşıp durmasın ilkesi sorununu Kur'an hedef alır. Ve bu burada Thomas Piketty'nin tespitleriyle örtüşür yani Kur'an'ın bu ilkesi. Amartya Sen Capability Approach modeli insanların potansiyelini gerçekleştirmesini merkeze alır. Kur'an'da da insanın izzetini koruma esastır. Yani bilim yoluyla Kur'an'a yaklaşan düşünürler bunlar. Fakirliği kalıcılaştırmak değil, kaldırmak hedeflenir Kur'an'da. Sonuca geliyoruz. Son paragraf. Ramazan kolisi mi, adil düzen mi? Bu muhafazakar abdestli kapitalizm üretilmiş yoksullukları sever. Bunlar aynı zamanda düzene itaatkarlardır. Koli götürdün mü sana oy verir. Kömür verdin mi, makarna verdin mi, karnı doydu mu şükreder. Ama Kur'an'ın müminleri öyle değildir. Haksızlığa baş kaldırır. Kur'an acil yardım mekanizmasını reddetmez. Yani böyle bir acil yardıma muhtaç insanlar varsa bu öne geçer yani. Tamam, Kur'an da bunu söyler. Ama sürekli yardım sistemini ideal görmez. Adaleti ayakta tutun der. 4. sure 135. ayet. Kur'an'ın hedefi dilencilik değil, üretim. Sadaka bağımlılığı değil, hak bilinci. Yardım kültürü değil, adalet düzeni. Kur'an'ın ekonomik vizyonu merhamet artı sorumluluk artı üretim artı adalet. Bunlardan birisi olmasa olmaz. Çarpıcı bir cümleyle bitirelim. Kur'an Ramazan kolisi dağıtan bir din değil. Ramazan kolisine ihtiyaç bırakmayacak bir adil sosyoekonomik düzen kurmak isteyen vahiydir. Anlaştık. Okey. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere.